Dünyamda oynuyordum. Bir gariplik fark ettim. Dünyada durduk yere bir şeyler olmaya başladı. Yani nasıl diyeyim?
Sarı düştü ve başını çarptı. İş size düştü mavi ve kırmızı.
Şeker kamışlarını ben yaptım. Şurada yerde yatan odun yoktu. Başka ne desem ki? Yarık vardı. Tahtalarla ben çıktım. Ama burada merdiven vardı. Bir de abi ben yukarı çıkıyorum. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama bir şey şu bambuya hayır, lan bir şey şu pandalara bambu verdi. Yani elinde bambu vardı, ben vermedim. Lan
Sanırım tekerlekler karıştı.
ne oluyor lan? Bir garip sesler geliyor bir saattir.
Hepimiz hata Tekerlekleri değiştirmemiz yeterli olacak.
Bismillah.
Aa, merak etme Max. Yakında her şeyi hallederiz.
Neyse. Şu tüccar ne satıyor lan? Ya bir
Wow.
lan tüccar.
Çok eğleniyorsun, farkındayım.
Neyse gebersin.
Ama onlar Max'in tekerlekleri. Hadi onları Max'e verelim.
Abi evi de en kötü yere koymuşum ha. Şimdi dünyada ne oluyor derseniz, yani şöyle ben şu an mobilden oynuyorum.
Bebek kamyon. Çok önemlidir.
Garip bir şeyler oluyor. Yani bakın şu denizde bir şey var. Yani normal biliyorum, altta lav bloğu var da o normalde yoktu. Kendiliğinden oluşamaz diye biliyorum. Bir de bakın.
Haklısın Yeşil. Yangın çıkmış.
Minecraft'ta şöyle bir şey mi eklendi 1.19'da? Yani ben mi bilmiyorum. Yani en son 1.18 oynamıştım ben.
Kamyon eğlencesine
Bak abi şöyle yol yapıyordum. Yolun ortasına durduk yere şöyle bir zıpladım. Aşağıda düşmedim. Burada Powdery Tulip 138 yüksek bir yerden düştü şeyi verdi. Çok saçma ya. Bir şey olmuş lan bu oyuna.
Takmamız gerek.
Arka plan, arka sese bakmayın.
Hadi tamirciler, artık Fiona'nın yeni sirenlerini takalım.
Bir de şu en önemlisi. Bak abi şu aşağıda bir delik var ya. Ben buraya ilk geldiğimde orası yoktu. Lan tüccar ne yapıyorsun lan?
Şimdi yüksek ve güzel bir dadi sesi bulalım.
İşte oldu. Hadi bir dene Fiona.
Bunlar niye titriyor lan? Bunu titriyor lan bu. Lan. Yok abi ben videoyu kapatacağım.
Bobby.
Lan.
Bir şey değil Bobby.
Kazma gitti.
Peki bu devrilen ağacı ne yapacağız şimdi? Aha!
Bir de en garibi. Abi dur göstereyim.
Mükemmel. Mutlu Noeller arkadaşlar. Hadi artık uyku zamanı.
Dur. Neredeydi? Ha. Bak şurada tek odun var. Bir de mağaranın içinde.
İyi geceler tamirciler.
Ne? Bu ne oğlum?
Bobby, bu saatte burada ne işin var senin?
Korkuyorum lan. Bir de siz yokken bir garip sesler çıkıyordu.
Aa, hayır olamaz. Sana yeni bir lastik lazım. Ben hallederim. Ama sessiz olmalıyız.
Atabot var ya. Ha bak. Şu var ya. Şu. Olmadı.
Oh, ucuz atlattık.
Şu. İşte o ilk başta yoktu. Ben buraya ilk geldiğimde öyle bir şey yoktu. Şu, yani onların hepsi yoktu. Şu, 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 şu. Şu da yoktu bak. Şu da. Şu belki olabilir aslında. Ha, zombi. Neyse.
Hayır.
Bir de bu tekne lan. Bak abi oyuna nerede doğmuştum lan? Heh, bak. Burada doğdum ben. Lan bir dakika.
İşte oldu Bobby.
Bu tekne ne o zaman? Bir dakika.
Şimdi ben de biraz şuraya uzanayım bari.
Ben bir şey yapmadım abi. Abi zaten videoda bir şeyler var diye kayıtı alıyorum şu an. Bir de aşırı fazla bakır var aşağıda. O ne lan? Ana. Lan suyun üstünde şu şeylerden var. Durun lan göstereyim.
Canavar kamyon. Bugün senin için ne yapabiliriz bakalım?
Göstermeyi hiç beceremiyorum.
Kahramanın gibi mi görünmek istiyorsun?
Bana bir şey mi oldu lan bugün? Şunu ben yapmadım abi. Video dışında yaptım derseniz bak. Baltam bile yok. Daha yapmadım. Şu 4 tane odun kazdım. Çok odun kazmadım daha. Daha çok madencilikle falan uğraştım. Bir de bu tekne olan. Neyse hadi görüşürüz. Videoda bir şey gördüyseniz yorumlara yazın. Bay bay.